Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir Minecraft arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir mini games, bir harita yerine şey videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Chunkları bildirim şey. Arkadaşlar demiştim texture pack yapacağım diye. Yapıyordum arkadaşlar. Aklıma bir fikir geldi, dedim diğer texture pack'lerden de biraz alayım. Yani hatta diğerlerin hepsi onlardan oldu arkadaşlar, değil çoğu yani. Bakın arkadaşlar, şunları bir silelim. Bakın bloklarımız şöyle çok güzel oldu. Cevherimiz değişti. Cam var, ne bileyim şekil bakın. Arkadaşlar blokların çoğunu Sourtex neydi, Fanver miydi? Ondan şeyden aldım. Bakın bu demir herhalde. Evet, demir. Camı da çok şekil. Şöyle bakın yemekler şöyle, altın elma var, altın elma var. Şurada arkadaşlar şunların ikisini unutmuş. Bunları görmeyin. Bunlar unutulmuş. Bunları da yakında yapacağım. Tuzaklı sandık, emil mevlil. Bunlar da biraz eksiklik olabilir. Bakın şu kızıltaş sistemlerinin hepsi değişti. Bunlar çoğu değişti. Çeşitli de bakalım. Bir bunların çoğu şunlar değişmemiş. Bir de şunlar değişmiş. Bakın bunlar değişti gelmiş. Bunların çoğu değişmemiş mi? Şu demir kutusunu böyle baktığına görmeyin. Şey öyle gördüğüne bakmayın. Onlar bence şu demir şeyi de düzeltecek. Bu taş tahta kılıç öyle kalacak arkadaşlar. <laughs> Bakın bu zincir zırh. Bakın zincir zırhı şöyle görüntüsü var. Arkadaşlar ne bileyim deriyi alalım. Demiri alalım. Altında bayağı bir altın güzel olmuş. Arkadaşlar ben çok güzel oldu. Öyle deri. Bence arkadaşlar çok güzel yaptım. Ayakkabı. Evet, ayakkabı almayı unutmuşuz. Nerede? Demir. Şunları da bir alayım da envanterde bulunsun. Sonra uğraşmayacağız. Bakın şöyle güzel bir şey olmuş. Şunları da şöyle akşamdan bir tanıtayım. Bakın bu elmas bayağı bir şekil oldu ama ya. Altın gene kral tacı giyiyoruz altında. Altın gene ayrı bir şekil. Bakın altında şöyle uf.
Malzemelerde var değişiklik bayağı. Blokları dedik, bunu dedik, bunu dedik. Burada ya, burada zaten arkadaşlar bu kadar benim atmak istedim. Bakın birazcık gezdireyim. Hayvanlarda bir değişiklik yapmadım. Daha bir değişiklik ne istersiniz? Hayvanlar istersiniz. Hani olmamış diye deyin bana. Neyi yapamamışım. Bakın arkadaşlar, şu kılıç değişecek. Buradan başka bir şey değişmeyecek. Bakın toplayalım. Bunlar değişecek. Şu demirler değişecek. Tahtayla taş tamam. Altın da değişecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet, bir altın. Şurada demir kürekler değişecek. Bunlar değişmeyecek. Ne bileyim. Şeker kamışına bak. Şunlar boyaları değiştirmem gerek yok yani boyalara. Şunlar değişecek. Yani tabii size bekliyorum yani yorumlarınızı arkadaşlar. Belirtin bana neyi değiştireyim. Şurada şunlar değişebilir. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen altta belirtin. Like atmayı, bu da mantar mı bu? Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer serilerin devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.